Herkese yeniden merhaba.
Merhaba.
Biz du- <laughs> yeniden merhaba. Biz duvarları boyadık. Şimdi çıtaları yapacağız. Ee, aslında yani geçen gün çıtaları da yapacaktık ama çok geç olduğu için hani biraz yorulduk. Daha doğrusu ben yoruldum. Muhammed çok yorulmadı da. <laughs> Aradan da birkaç gün geçti. Ee, ben boyayı yanlışlıkla ofise götürmüşüm. Az önce gidip ofisten boyayı aldım.
Evet.
Boya.
Ve birazdan boyayı yapacağız.
Evet, birazdan boyayı yapacağız. Biz de ilk, evet, boya yapacağız.
Çıtaları yapacağız. Boyayı yapacağız.
Çıtaları boyayacağız. Sonra yapacağız.
Zor bir görev bizi bekliyor.
Ben ilk kez yapacağım. Şimdi hani biz dışarıda yaptığımızda hani iş olarak Muhammed daha önce yapmıştı. Ama ben hiç yapmadım.
Deneyimledim.
Evet. Şimdi e, biz hazırız. Malzemeleri getireceğiz. Tekrar koltuğu çekeceğiz. Hadi başlayalım.
Ve boyaya başlayacağız.
Ne düşünüyorsun?
Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlı.
Çok heyecanlıyım. Acaba sınavdan yüz alabilecek miyim onu düşünüyorum.
Paylaşırım bak bunları.
Paylaş. Seni seviyorum hatun. Onu da paylaş.
Ben de seni seviyorum.
Evet arkadaşlar. Beşiktaş'ımız Hatayspor'u yedi sıfır yendikten sonra Muhammed Metin aşırı derecede mutlu ve sevinçli. Şimdi naylon brandamızı
Böyle sevmeden anlamazlar. Görünce durmuyor kan damarda. Gelse kaderimi yazsa baştan biraz daha açsam şu balyalardan. Dinlettin boynum bükük.
bu içine girmiyorsun, tamam mı? Oynama yani şu an. Aa, sen o kabın içine atla oynarsın.
Böyle sevmeden anlamazlar. Görünce durmuyor kan damarda. Gelse kaderimi yazsa baştan
Sayın Mimar Hanım, duygularınızı anlatır mısınız bize?
Daha duygularım birazcık karışık. Umarım doğru yapıştırırız. Biraz tedirginim yani. Daha ilk katı sürüyorum. Bir kat daha boyayacağım.
Aa, çok güzel.
Kuruyunca da keseceğiz.
Elinize sağlık.
Seninle.
Biz iftardan önce bu alttaki çerçeveleri tamamladık. Şimdi üstü yapacağız. Bugün çok yorucu geçti çünkü duvara bir kat boya daha yaptık biz. Ee, sonra bu çıtaların hepsini böyle yerde boyadık. Zaten hani şey gördünüz, çektim videoya. Ee, sonra bunları kestik, yani pahlı bir şekilde kestik. O da çok da böyle kolay bir şey de değil. Sonra yapıştırdık. Ya özellikle şu bant çekme olayı beni mahvetti açıkçası. Çok yoruldum çünkü terazide yapmaya çalıştık ama güzel oldu. Şimdi bir çay içiyorum, yeşil çay. Birazdan devam edeceğiz. Bunlara ben e, küçük fırçayla rötuş yapacağım. Yarın inşallah yapacağım. E, çünkü yapıştırıcı yerleri gözüküyor. Çok yorulmuşum. Muhammed geldi. Şimdi üstün çıtalarını yapıştıracağız. Çayım da bitti zaten.
Beni çekme ya.
Marş açtı. <laughs> Neden? Bunu neye borçluyuz?
Şampiyonluğa borçluyuz. Sadece şampiyonluğa değil. Bir gün değil, her gün Beşiktaş.
Ay ne kadar kirli.
Ya video belli bir yerden sonra çekmemiş. Çok üzüldüm ama bitti. Rötuş boyalarını da yaptıktan sonra harika. Ellerim falan battı hep. Seni çekeyim mi? Yorulduk.
Efsaneler yerde.
Muhammed dayanamadı. Biraz rötuş boyası yaptı. Arkası. Şu prizi de değiştireceğiz. Beyaz takacağız. Ay, siyah takacağız. Parkeyle çok hoşuma gidiyor rengi. Çok güzel. Son kez bir üstünden geçmek gerekebilir. O da yarın gün ışığında ortaya çıkacak. Evet Muhammed Bey.
Muhammed Usta diyeceksiniz bana. Duvar ustasıyım. Gördüğünüz gibi duvar boyama, çıta işleri benden sorulur. Yardımcım olmadan yapamıyorum ama yardımcım bir mimar.
<laughs> Bir mimar, bir mühendis.
Yardım, bir usta.
<laughs>
Bir mimar, bir usta.
Şu ışık da çok güzel duruyor duvarla.
Hmm.
Baksana.
Kuruduğunda güzel oldu ha. Açtı bak. Orası normal.
Baksana şöyle.
Evet evet çok harika duruyor.
Son köşelere, şu üstlere falan bir, bir daha bir boyarız.
Hatta bir şey söyleyeyim sana bak. Koyu, koyuluk kalmadı gibi. Kuruyunca güzel oldu.
Ya bana gelmiyor bile. Sen öyle görüyorsun.
Yok şu an şu eskisinde öyle oldu ya. Şurayı da
Şu görüntü çok iyi ya. Dayanamıyor. Boyamalara doyamadı. Çok dağınık şu anda. Salon. Sabahtan beri. Belki şu yastıkların kılıfı ileride değişir. Onu bilmiyorum. Muhammed Usta.
Buyurun şefim.
Bu duvara kaç...
Boya çıta işi bitti. Evet şefim, dinliyorum sizi şefim.
<laughs> Diyecek hiçbir şey bulamadım. Televizyonda da Volkan Konak var.
Ama yazdı bir kader. Kendim anladım oğlum hiç.
Arada da hiç kimse yok.
Şefim benim izin kağıdım var. Ben şimdi çıkabilirim.
Gerçi ben böyle dedim, iki tane araba geçti şimdi.
Evet arkadaşlar, duvar çıtası işi bitti. Mimar e...
Biraz böyle ışık terste kaldı. Hı.
biraz da ben konuşabilir miyim şefim?
<laughs> Ya sen niye?
Tamam. Ne oldu? Boya mı geldi?
<laughs>
Formuma da gelmiştir o zaman.
Forma elinde var, elinde. <laughs> Formanda yok bir şey. Git banyoya, elini yık.
Formaya bak, formaya bak, formaya bak, formaya bak aşkım bak, her yerime bak.
Aşkım yok üstünde bir şey.
Eşiniz mimarsa ve zevkli biri ise en önemlisi de istekleri olabilir.
Teşekkür ederim. İstekleri olabilir.
Evet.
<laughs> Güzel bağladın.
Ustalar da, ustalar da gördüğünüz gibi yapar.
Evet. Muhammed Usta.
Tabii ben kendime usta demiyorum da evin ustası da benim yani. Bu bir gerçek. Evin ustası da benim.
Biz şimdi eşyaları yerleştirelim, tekrar çekelim koltuğu. Gerekli rötuşları ya yarın gün içinde ben yaparım. Ee, toplayalım. Son halini güzel bir...
Ve hak ediş yapmam lazım.
Şu eskiden salondaydı. Çıkarttık onu. Artık yer yok. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Zaten bayağı da yorulduk. Artık tamamladık salonumuzu. Muhammed yorulmadım diyor ama ben çok yoruldum. Ee, buraya... O da duvarı çekiyor. Şimdi bitti ya, herkesi çekip atasımız var. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.